Merhabalar. Ayrılmazlar T R klanına hoş geldiniz. Öncelikle klanımıza on altı yaş üstü alımlar yapılmaktadır. Eğer yaşınız on altı ve üstü değilse lütfen T S'mizden müsaade ediniz. Klan alım kuralları. bir. Klan V S'lerde karşı takıma genel yazmak yasaktır. iki. Klanda seriye gitmenin tek şartı vardır. Klan V S atacağınız üçüncü kişi olmadığı zaman klan V S bekleme odasına geçip üçüncü kişi gelene kadar seri V S atabilirsiniz. dört. T S adresimizde büyük yaşlı abileriniz, ablalarınızın yanında küfür veya hakaret içeren sözler kullanmak yasaktır. Saygı ve sevgi bizim için en büyük husustur. beş. T S'de A F K kalmak yasaktır. Herhangi bir işiniz varsa T S adresimizden müsaade veriniz. İşiniz bittiği zaman tekrar aramıza katılabilirsiniz. altı. Klana alınırken Alpimix veya T V vermek zorunludur. Eğer T V ve Alpimix vermiyorsanız lütfen müsaade ediniz. Dipnot: Klan V S'lerde karşı rakip her kim olursa olsun düzgün ve üsluplu bir şekilde sizden T V veya Alpimix isterse vermek zorundasınız. Vermediğiniz takdirde klandan atılma olasılığınız yüksektir. Not: Bu şartlar size uyuyorsa videomuz bittikten sonra yetkili kişi Alpimix veya T V'nize bakıp olumlu sonuç verildiği takdirde Ayrılmazlar T R klanına giriş yapabilirsiniz. Video bittikten sonra lütfen yetkiliye izlediğinizi bildiriniz.